Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. En son görüntülerden derlediğim yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Çağlar Ertuğrul Şeyma Subaşı'yı yine tiye aldı arkadaşlar. Teşkilat dizisinin serdarı Çağlar Ertuğrul sevgilisi Kayra Manukyan ile birlikte görüntülendi. Sosyal medya hesabından Şeyma Subaşı'nın sevgilisinin uçak kapatma olayını tiye aldı. Ertuğrul ben sadece Mortal Kombat izlemek istemiştim dedi. Çağlar Ertuğrul ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın.